Tabana gelmiş.
Heh. Orada mayıs böceği var mı?
Yok abi.
Heh. Bakın arkadaşlar. Bazı Ayhan gel yanıma. Yaşar abi gel. Bazı böyle e, bilgi sunacağım diye hazır verimli değerli ürünleri e, ne yazık ki e, kötü amaçlara sevk ediyoruz. Yine sokakta yol kenarlarında yanmasına ortam hazırlayacağız. Arkadaşlar bunu biz fe- fermente edin diyoruz. Hayvan gübresiyle beraber. Bak Oktay Bey bir de getirmiş buraya kömür külünü koymuş.
Evet. Atmayayım. Eledim onu.
Tamam Ali'yle ala getir kardeşim. Ya ne kadar e, atıklarınız varsa getirin arkadaşlar. Bak burada bu toprak sizin canınız ciğeriniz arkadaşlar.
Evet.
Bakın bunları ben şu anda yıl söyleyemiyorum ama en az on iki on dört yıldan beri gözlem yaparak, deney yaparak bunun çok faydalı bir ürün olduğunu, fındık zurufunun çok faydalı bir ürün olduğunu, bunun içinde hiçbir bitkiye zararlı kaynaklar, canlılar burada olmaz. Lütfen aha yaptık bir tane fındığa zarar getirecek, hatta ve hatta e, Oktay Bey, hatta ve hatta ocağın üst tarafında. Buyurun. Var mı hocam? Filizleri gördün mü filizleri?
Evet.
Bak şimdi bunlar bunlar lafla olmuyor arkadaşlar. Bir dakika bak şimdi gel.
Bak.
Şimdi fındığı nasıl canlandırmış ya? Bu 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 köklenmeyi sen nasıl çöpe atarsın? Yok efendim mayıs böceği oluyor. Ya mayıs böceği kadar kafanıza taş düşsün. Kardeşim bu faydalı ürünü, evet.
Bak abi. Bak işte görüyor musun saçak kökleri.
Ya hayır şunları görmüyor musun hocam yeni filizleri ya?
E bak buradan da koy.
Evet hayat bulmuş ya. Şimdi tutuyorlar, yok onlarca telefon geliyor bana. Abi sen bunları öneriyorsun ama bunlar mayıs böceği. Ya kardeşim fermentasyona sokun. Yanmamış e, hayvan gübresi içinde değerler var. Onları yakın. Al yapmış işte. Allah razı olsun. Bak yeni e, fındık zurufunu getirmiş oraya. Yeniden şu anda aşağıda bak. Ben daha fazla size sizleri rahatsız etmek istemiyorum. Yani bu değerli ürünü lütfen kullanalım. Mayıs böceği falan olmaz. Olursa bile bana alo deyin. Neler yaparız? Telefonla size gerekli olan bilgi iletirim arkadaşlar. Bak. Kaloriferdeki külü getirmiş. Yani koymuş. Bunu yalnız böyle e, atıl olarak bırakma. Toprak olmuş. Arkadaş ya, ya toprak ya. Ve yanında etraftaki o ocakların gelişmesine bakın. Bunlar lafla peynir gemisi yürümüyor. İcraat oluyor. Buyurun al. Bunlar çok vasat bir fındık dalıydı. Bak ne, ne hale gelmiş.
Anlaştık mı arkadaşlar? Çift, çiftçi arkadaş.
Evet.
Yaşar abi ne dersin sen burada?
Çok güzeldi. Gerçekten Allah razı olsun. Çok güzel.
Ya biz bak biz artıklarımızı var ya, artıklarımızı değerlendirsek yani bir gram kimyasala para vermezsiniz.
Evet. Evet.
Hatta şunu diyordum ilk yayına başladığım yıllarda üç ton fındık üreten çiftçim dediğim fermentasyonları falan yapsın, ürünleri altyapısını oluştursun. Ondan sonra üç yıl sonra bir gram kimyasala para vermez. bir gram, bir kilo. Aklınızı kullanın. Bak toprağın dibindeki toprağın dibindeki fındık ocağının dibindeki toprağı aldık.
Ben evet.
Nasıl kokuyor arkadaşlar?
Ben iki yıldan beri bıraktım.
Hiç kullanmıyorsun değil mi?
Ha, kullanmıyorum.
Heh. Anlaştık.
Ben de ona bineceğim artık.
Bıraktım abi.
Ama şunu istiyorum. Bak şimdi Tuncay Bey gibi çalışırsanız bırakın.
Evet.
Ondan sonra benim gibi sıvıyı diyorum ki ben
Ha, ilk yıl ben bu başarıyı elde yakalayacağım diye olmayacak. Peşini bırakmayacaksın abi.
Evet.
Mücadele olacak yani.
şuna baksana ya ne kadar güzel.
Ha, mantıken daha iyi.
Heh.
İlaçlama olayı daha güzel.
Evet.
Mantıken.
Aynen abi.
Ya sıvıyı bir sefer fazla kullan. Tamam mı? Olsun gitsin.
Burada zaten iki trak kabuk var. Bir şey oldu Ayhan abi.
Şuna baksana ya. Şuraya baksana. Ya bak Yaşar hocam gel gel.
Domuzlar dağıttı.
Evet.
Çok.
Bak şimdi gördün mü filizleri?
Evet.
Diyorum benim domuzdan beş yüz kilo zararım var bu sene.
Bak. O şuraya bak.
Evet.
Yaşar şey Ayhan.
Habire duruyor. E, buyur abi.
Bak gel buraya gel. Bak gözenekleri gördün mü gözenekleri?
Sanki sanki bahara gider gibi.
Bak. Bak şimdi bahar mevsimi bak. Şuradaki çifte çifte çıkmış gördünüz mü? Bak. Burada püsleri gördünüz mü? Allah'a çok şükür elhamdülillah. Bak şuraya bak. Dediğim arkadaş ya. Evet. E, güzel e, bir bahçe e, gezisini de hasat sonrası çalışmalarını da arkadaşlar burada sonlandırmış oluyorum. Daha başınızı ağrıtmayacağım. Tuncay Bey'in bahçesinde üç dört tane geri dönüşüm verileri sizinle paylaştık. E, hepimize çalışmalar ve diğer çalışacak olan arkadaşlara hayırlı olsun. Biz size iki yıl önce şuydu dedik, bir yıl sonra buydu, ikinci yılın şeyinde arifesinde buydu dedik. İşte hepsini e, aslanlar gibi ortaya koyduk. Doğru mu Ayhan abi?
Doğru.
Sen bugün rahatsın değil mi?
Bir tek,
Bugün rahatım.
Rahatsın değil mi bu yıl?
Geçen, geçen sene göre rahatım.
bir tek sefer geleyim işe, illa ki benim misafirim olacaksınız. Kağıda bütün yazıyoruz böyle ilaçlama olayını falan. Kilo gününe.
Abi ben zaten mesaj gönderiyorum, siz canı sıkmayın.
Heh.
Size mesaj uyarız. Siz sade benim dediğim gibi dalları güzel yıkatıyorsun.
O geliyor ya zaten. İlaç geliyor sana.
Yaşar Bey dalları güzel yıkıyorsun. İkincisi de toprağın bakteri gücünü artırmak için şu ocağın etrafını tabancayı şöyle iki üç sefer dolaştırıyorsunuz. Hem içine hem de şöyle elli santim dışına. Tamam.
Evet.
Toprağı da ıslah etsin. Tamam abi.
Evet efendim. İlacı toprağa da sür diyorsun değil mi?
Tabii tabii hem dalı
Heh.
Tabii tabii toprağa vereceğim.
sade olmaz. Ee, bu beyefendi yapmadı ilk yıl.
Kök çalışacak abi. İlk önce kökler çalışmaya başladı.
Yaptı, iki yıl yaptım ama zayıf yaptım.
Zayıf yaptı.
Aynen benim gibi.
Heh.
Ee,
Ben de öyle başladım yani.
Toprağa. Ya bunlar zamanla öğrenilecek.
Aynen.
İnşallah, inşallah hocam.
Sen merak etme. Evet. Hepinize hayırlı olsun arkadaşlar.
Tamam.